Gökyüzüne uzanan kuleler. Göz kapaklarında sanki tonlarca yük varmış gibiydi. Gözlerini açmak için epeyce zorlanıyordu ama sesleri duyuyor, söylenenleri anlıyordu. Şuuru yarı açıktı. Gözleri açık olmamasına rağmen evde olmadığını sezmişti. Vücudunun bu uyuşukluğu onu endişelendirmişti. Neden hareket edemiyordu? Anne, baba veya kardeşinin sesini neden duymuyordu? Gözleri neden açılmıyordu? Biraz sonra zihni daha çok açılmış, bazı şeyleri hatırlamıştı. Akşam kardeşi Elif'le bilgisayarda oyun oynamışlar, sonra da hep beraber babasının anlattığı komik anlatılara gülmüşler, annesinin pişirdiği mis gibi kurabiyeleri yiyip çay içmişler, geç vakitte yatmışlardı. Hatta babası "Haydi çocuklar yatalım, vakit bayağı geç oldu" demişti. Oda kapılarının arası iki adımdı. Uyandığında babası veya annesi mutlaka odalarına gelir, Elif'le kendisini okşardı. Şimdi de uyanmış olmasına rağmen yanında onlar yoktu. Üstelik konuşamıyor ve gözlerini açamıyordu. Kendisine ne olmuştu böyle? Niçin buradaydı? Evde olması gerekmiyor muydu? Bulunduğu yerin kalabalık bir yer olduğunu anlamada geç kalmadı. Kendisini o kadar bitkin hissediyordu ki etrafıyla ilgilenmeyi bile düşünemiyordu. Zaman geçtikçe daha net duyuyordu iki kadının aralarında fısıldaşır gibi konuştuklarını. Şöyle diyorlardı: "Vah zavallı çocuk, bu yaşta bunları da mı yaşayacaktı? Bu çocuktan daha beterleri var. Bu onların yanında iyilerden sayılır. Zaten doktor da iyileşeceğini söyledi. Neyse, biz konuşmayı bırakalım da işimize bakalım." Hemşire sol koluna serum takıyordu. Serum iğnesini batırmalarıyla acıyan kolundan dolayı hemen gözlerini açtı. Bembeyaz bir odadaydı. Hemşire sanki kendi çocuğu hayata gözlerini açmış gibi heyecanlanmıştı. Arkadaşına, "Görüyor musun bak, kendine geliyor. Komada geçirdiği onca günden sonra nihayet gözlerini açtı zavallı çocuk." Birden aklı karıştı. Ne komasından bahsediyordu bu ablalar? Daha akşam ailesiyle birlikteydi. Bunu bilmiyorlardı anlaşılan. Diğer hemşire sordu. "Nasılsın bakalım küçük bey?" Evinde olmadığını daha iyi anladı birden. Telaşlı bir şekilde sordu. "Neredeyim ben? Niçin buraya getirdiniz? Annem, babam, kardeşim neredeler?" Hemşire çocuğun yüzünü bir anne şefkatiyle okşayarak, "Önce sen bana cevap ver. Senin ismin ne bakalım?" Hafızasını yoklar gibi yaptı. Biraz düşündükten sonra kısık bir sesle cevapladı. "Selami."
Selami, kaç yaşındasın? on bir yaşındayım. Peki okula gidiyor musun? Evet, ama ben neden buradayım? Bu kalabalık da neyin nesi böyle? Hemşireler birbirlerinin yüzüne bakıştılar. Bu sorulardan kaçış yoktu. Muhakkak izah etmeleri gerekiyordu. Bu sefer diğer hemşire, "Bak evladım, korkmana gerek yok. Bir hafta önce çok büyük bir deprem yaşadık. Ondan dolayı da sen buradasın." Selami'nin uzun zamandır açamadığı gözleri karardı, beyninden vurulmuşa döndü. Annem, babam ve kardeşim neredeler peki? Bir an her şey dondu. Sanki hastane ıssızlaşmış, sesler kesilmiş gibi oldu. Herkes birbirinin yüzüne bakıyordu. Tam bu esnada bölümün doktoru Şahin Bey içeriye girdi. Çocuğun kendine geldiğini görünce gülümsedi. Meslek hayatının en zor günlerini yaşıyordu. İnsanlara kötü haber vermek ne kadar da zordu. Doktor Selami'nin yanına gelince durdu. Evladım, çok şükür kendine geldin, iyileşeceksin de inşallah. Selami kötü bir şeyler olduğunu hissetmişti. Çünkü sorularını duymazlıktan gelip geçiştiriyorlardı. Doktor amca, ailem nerede? Niçin burada yoklar? Evladım, bilmiyor musun? Çok büyük bir deprem yaşadık. Hastaneler tıklım tıklım dolu. Kimin nerede olduğundan kimsenin haberi yok maalesef. Selami'nin gözyaşları yanaklarından süzülmeye başladı. Doktor bey ve hemşireler ağlamamak için kendilerini zor tutuyorlardı. Metanetli olmalıydılar. Hastalar zaten kendilerini koyuvermeye hazırdılar. Doktor küçük hastasının moralini yükseltmek, onu teselli etmek gerektiğini düşündü. Selami, çocuğum, sana birkaç şey soracağım, olur mu? Selami gözlerinin yaşını silerken, "Buyurun efendim," dedi. Bak evladım, şu pencereden dışarıya bir baksana. Her şey ne kadar da güzel. Ağaçlar, onların üzerinde öten kuşlar, insanlar, hastanemizin bahçesinde bulunan meyve ağaçları, hepsi de ne kadar güzeller, öyle değil mi? Evet efendim. Hastanenin başhekimi bazı ağaçları söktürüp yerine başka ağaçlar dikebilir mi peki isterse? Madem ki yetkili odur, elbette yapabilir. Peki yavrum, biz insanları yaratan kimdir? Tabii ki Allah. Peki canımızı alma hakkına da sahip mi? Bunu hiç düşünmemiştim ama bu durumda sorunun cevabı yine evet. Öyleyse evladım, bu güzelliklerin bizlerin de bir sahibi var. O, sahip olduğu şeylerde istediği gibi tasarruf eder. İnsanlar her zaman ihtiyarlayarak veya hastalanarak ölmezler. Bazen de kazada, depremde ölebilir. Bizim şehrimizde olduğu gibi. Öyle değil mi? Doğru söylüyorsunuz doktor amca. Bak oğlum, bazen Allah insanları musibetlerle dener, bollukla, darlıkla dener, kullarım bana asi olacaklar mı diye.
Bazıları asi olur, cezasını görür. Bazıları da haline sabredip şükreder, mükafatını görür. Selami'nin zihnini meşgul eden şey, anne babasının hayatta olup olmadığıydı. Doktorsa bu soruyu cevaplamıyor, sabretmekten söz ediyordu. Bundan dolayı hıçkırıklar boğazına düğümleniyordu. Yine sordu. Doktor amca, cevap vermediniz. Annem, babam ve kardeşim neredeler? Doktor bey, aileden sadece Selami'nin kaldığını bildiği için onunla yakından ilgilenmenin insani bir görev olduğunu düşünüyordu. İyileşene kadar çocuğun üzülmesini istemiyordu. Mümkün olduğu kadar gerçeği geç öğrenmesi onun faydasına olacaktı. Ayrıca çocuğun olumsuz haberi duyması için de zihni hazırlığının da olması çok önemliydi. Kendisinin de aynı yaşta bir oğlu vardı. Şu anda onun yerinde kendi oğlu da olabilirdi. Selami'ye cevap verdi. Bak evladım, hastanelerde binlerce yaralı var. Kimin nerede olduğu bu kargaşada bilinmiyor şu anda. İyileşip çıkınca arar bulursun veya yetkililer sana aileni bulmada yardımcı olurlar. Bu arada onlar da yaralı ise seni arama imkanı bulamamış olabilirler. Selami huzursuz olmuştu. Üstelik yine net bir cevap alamamıştı. Anladığı kadarıyla ailesi hakkında doktor da pek bir şey bilmiyordu. Doktor yanından ayrılınca düşünmeye başladı. Acaba ailesi nerelerdeydi? Eğer yaralı olmasalardı kendisini mutlaka bulurlardı. Aynı evde oturduklarına ve kendisi yaralandığına göre onlar da yaralanmış olmalıydı. Birden durdu. Aman Allah'ım dedi. Ya öldülerse? Bu ihtimal içini titretti. Kendini yapayalnız hissetmeye başladı. Gözlerinden yaşlar boşalıyordu. Kendi yaralarını ve acılarını unutmuştu. Onlarsız bir hayat düşünemiyordu. Bu umut ve korku arasındaki bekleyiş günlerce sürdü. Gözünden yaş hiç eksik olmadı. Durumunu gören doktor, onu biraz daha sağlığına kavuşmuş görünce gerçeği açıklamanın daha iyi olacağını düşündü. Ciddi bir yüzle yanına gelen doktor sordu. Bugün nasılsın bakalım Selami? Teşekkürler doktor amca. Zeki çocuklar gerçekleri kabul ederler ve duruma isyan etmezler. Çünkü bazı şeyler bağırıp çağırmakla, çok üzülmekle de değiştirilmez. Mesela çok üzülüp ağlasak da bu depremde ölenleri geri getiremeyiz. Hayat devam ettiğine göre geleceği düşünerek plan yapmak ve ona göre çalışmak en doğru olan davranıştır. Söyle bakalım, sen ne dersin bu söylediklerime Selami? Doğru söylüyorsunuz doktor amca. Mesela bu ölenler amcamız, teyzemiz de olabilir mi? Evet, olabilir. Ama benim amcam ve teyzem mi öldü ki böyle söylüyorsunuz? Bak Selamiciğim, amcan, teyzen yerine annen, baban da olabilir, öyle değil mi? İşte o anda kendine soramadığı, aklına getirmek bile istemediği gerçekle yüz yüze gelmiş ve gerçeği öğrenmişti. Dünyası bir anda yıkılmış ve hazır olan gözyaşları çağlamaya başlamıştı.
Artık hayat yolunda yalnız yürüyecekti. Bu bir kaderdi. Elinden hiçbir şey gelmiyordu. Ana babası ve kardeşiyle buluşması ahirete kalmıştı. Her gece rüyasında ana baba ve kardeşi Elif'i görüyordu. Hayalinde kendisinden iki yaş küçük kardeşi Elif ile oynadığı oyunlar, yaptıkları tatlı kavgalar, bazen eşyaları dağıtıp annesini kızdırdığı günler hiç gözünün önünden gitmiyordu. Hele babasıyla iş yerinde çalıştığı günler ne kadar da tatlıydı. Hepsi Selami için birer acı hatıra olmuştu artık. Ailesine her hatırlamada gözyaşları süzülüveriyordu. Doktor beyin anlattığı şeyleri kulağına küpe etmişti. Her şeyiyle hayatı yaşamalı ve ona küsmemeliydi. Ahirette de ailesiyle beraber olacaktı. Hayat sadece bu dünyadan ibaret değildi. Birkaç ay geçtikten sonra kemiklerdeki kırıklar kaynamış, yaraların dikiş yerleri iyice kapanmıştı. Artık yürüyebiliyordu. Başka bir ilde memur olan amcası, kardeşinin önce ailece öldüğünü öğrenmiş, yapılacak bir şey yok diyerek adresini polise bırakıp evine dönmüştü. Aradan haftalar geçince yeğeni Selami'nin bir hastanede yattığını ve sağ olduğu haberini almış, hemen iş yerinden izin alıp Selami'nin yanına gelmişti. Doktor bir iki hafta sonra çıkmasının daha iyi olacağını söyleyince amcası tekrar evine dönmüştü. Son durumu telefonla öğrenecek ve ona göre yeğenini almaya gelecekti. Selami amcasının tek oğlu gibi büyümüştü. Amcası onu babası gibi büyütüp okutmaya karar verdi. Babasından kalan maaşı vardı zaten ama ona destek olan hep amcasıydı. Depremden sonraki bir kararla sağlam binalar yapmak için mühendis olmaya karar vermişti Selami. Ve bu amacına ulaşınca hiçbir şekilde hile hurdaya sapmadan güzel, estetik ve bir o kadar da depreme dayanıklı binalar yaptı.